Sayesinde çıkıyor biraz. Onlar ne güzel karışıyor biliyor musun?
Soldaki arkadaş Mevlüt, sağdaki arkadaş Ali. Kiloları birbirine yakın. Sparring yapacaklar.
Bravo.
Aşağı.
Oyun kurmaya çalışın. Oyun daha aktif tutar sizi.
Sizin dediğiniz sakatlığı yaşıyor bu arada Ali. Siz ya ayağın altında yere kaldı. Ne güzel sıkıntı
Hmm.
Bravo.
Çok güzel yakaladın. Aferin. Genelde bizim Türkler bam güm girişiyor. Rahat olun, rahat olun, devam edin. Birbirinizden faydalanın, keyif almaya çalışın. İlla ki birbirinizi öldürmek zorunda değilsiniz ya da hasar vermek zorunda değilsiniz.
Çok güzel.
Sparringlerde yani antrenman maçlarında e, sertliği genelde sporculara bırakıyoruz ama e, kilolar denkse tabii. Çünkü kilolar eşit değilse e, büyük bir problem. Yani kuvvet farkı ve haliyle de sakatlık. Ee, az önceki maçları daha kaliteli yapıyordunuz. Şimdi kamerayı açtık diye heyecanlısınız biraz. Doğru mu Ali?
Evet.
İşte bak o gi- giydiğin eldiven hakkını ver.
Eldivenler parlıyor ama ya gerçekten.
Evet. Kaliteli ama. Ben kullandım o eldivenden.
Bravo Mevlüt.
Böyle çaktırmadan balık çeker galiba.
<laughs> Mevlüt iyi dans ediyor. Ali de aynı şekilde karşılık veriyor. Güzel.
Bravo Mevlüt.
Kiloları kaç? Ben kiloları bilmiyorum ha.
Ya altmış yedi, elli beş değil ya.
elli beş. elli beş altmış.
elli iki,
Ali elli beş galiba.
Ali sen kaç kilosun?
altmış.
elli sekiz.
elli sekiz. elli sekiz altmış yakın. Aynı siklet sayılır. Mevlüt, Ali yoruldu. Yaş kaç senin Mevlüt?
yirmi.
Ee, Ali senin?
on beş.
on beş. Beyaz tişörtlü arkadaş Mevlüt. yirmi yaşında.
Siyah.
Siyah tişörtlü Ali on beş yaşında.
Suratı biraz şey.
Ben Ali daha büyük bekliyordum ha. Şuna bak, hocasıyım çocuğun yaşında.
Benden yaş arada fark var. Benim ben hatırlıyorum.
Çok güzel, aferin Ali. İkiniz de net vuruşlar yakalıyorsunuz.
Mevlüt beni utandırma.
Sadece biraz heyecan var ikinizde de. Değil mi?
Soyunma odasında beraber üstünü değiştireceğiz.
Normal. Ben de heyecanlıyım çünkü.
E tabii şey, kamera ya da seyirciler izleyince heyecanlanıyor.
Ama şeye hazırlık oluyor gibi. Böyle amatör, amatör maçlara hazırlık oluyor gibi.
Evet.
Biraz. Çünkü izleyici oluyor ya orada. Burada kendi aramızda hani çok şey olmuyor.
Bir round mu kaldı? Ali yoruldun mu?
Hayır.
Yalan.
Sigara içmiyorsunuz değil mi ikiniz de?
Hocam yaşım tutmuyor ki.
Ya, öyle deme ya, ben bazen çok şahit oluyorum ya. Artık
Tutmuyorlar da içiyor ki o.
Senin yaşın önemli oluyor.
küçük çocuklar bile sigara içiyor. Ve hatta bizim sporda da ben çok görüyorum sigara içen. Kendime yaptığım en büyük iyilik bu herhalde. Hiç sigara içmedim, kullanmadım.
Galiba değil, en büyük iyilik galiba bu. Ne galiba? Ya bakma lan, sigara falan kokuşuyor. Bir erkeğin en büyük düşmanıdır.
Çok güzel, çok güzel. Bu arada normalde bu iki arkadaş daha kaliteli maç yapıyor ama şey, biraz heyecanlılar. Birbirlerini de tanıyorlar zaten.
Ne olacak?
Bir de Poyraz var bizde. Belki o da çıkar birazdan.
Koyu tişörtlü arkadaş on beş yaşında Ali ama on beş yaşına çok güzel. on beş yaşına göre gayet iyi.
Göğüs küsür.
Karaciğer mi gitti Ali?
Tecrübe.
E tabi.
Ben böyle gitsin. Yanlışlıkla nakavt edecek hemen.
Sparring yaparken e, arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Devam edin, devam edin siz. E, böyle bam güm birbirinizi ezmek değil de daha çok keyif alıp yani birbirinizden faydalanmaya çalışın. Ki zaten normali bu. Bazen çünkü kilo farkı oluşuyor. E, ağır kilo farkında olmadan sert vuruyor. Diğer taraf da altta kalmamak için o da sert vurmaya çalışıyor. Bu sefer e, köy kavgasına dönüşüyor. Evet. Atakan şimdi sen çık. İlk önce Ali ile yap. Yoruldun mu Ali?
Yok.
Tamam. Ya da ilk önce Mevlüt de yapsın yorulmadıysa. Hanginiz yoruldu çok?
O ne demek hocam?
Yoruldun mu?
Bence Mevlüt daha az yorulmuştur ya futbolcu.
He?
O kondisyon var onda.
Tamam o zaman sen yap, sonra Mevlüt yapsın bir round.
Adam doksan dakika boyunca koşuyor. Bir de kanat oynuyor.
Mevlüt de bu arada futbolcu. Boksu ekstradan yapıyor. Bu sefer kırmızı kasklı Atakan, mavi yine Ali. Atakan sen kaç yaşındasın?
on altı.
on altı. on beş on altı yakın kilolar.
Kilosu kaç hocam?
Kilo da yakın. Özellikle sparring yaparken kilolar yakın olduğu zaman daha kaliteli maç oluyor. Ali yoruldun, dikkat et, açık verme.
Büyük göğüs.
Atakan hadi biraz daha baskın ya. Baskına geç, biraz daha baskın baskın, evet. Çok güzel yakaladı. Ali yorulmuyor ya. <laughs>
Tabii kısanın avantajları kısa boylu.
Evet.
Atakan ona karşı uzaktan dövüşmesi lazım. Tamamen Atakan dibe girmeye çalışıyor.
Ali artık yavaş yavaş maçları hazırlayacağız ya. Güzel de yapıyor. Çok güzel. Bir de Ali daha yeni. Öyle eski değil. Gövdesini tara Ali, gövdesini tara.
Atakan çok dibe girme.
Tabii Ali az önce maç yaptığı için yoruldu. Atakan dinç çıktı.
Atakan dibe girmesin.
Evet.
Burada da büyük kırıldı. İyiyiz.
Mevlüt hazır ol, son otuz saniye. Ali var gücünle gir, son yirmi saniye. Evet, devam et, devam et, devam et. Devam et Ali, devam et, bırakma, bırakma. Defansı koruyarak devam et, devam et. Evet, devam et Ali, devam et. Bitiyor, bitiyor, bitiyor.
Aparkat!
on saniye Ali, on saniye. Çok güzel.
Aparkat!
Çok güzel, harika çıkar. Çok güzel.
Aparkatı koyup bayılacak Ali. Nefes nefese ya şu an. Bir tane aparkat koyup bayılacak.
Stop. Aferin Ali sana. Aşağı in. Mevlütçü.
Allah pazarda hocam.
Güzel. Senin kaç ay oldu başlayalı Ali?
Beş.
beş ay. İyi, Allah bin bereket versin.
Ama ayrıca hırslı çalışıyor ya inşallah.
Evet evet. İşte onun için mesela bazen soru soruyorlar. Hocam kaç ayda gelişiriz? Bu kişiye göre değişiyor.
Daha önce de yapmış mı acaba? Yaptı mı daha önce dövüş?
Diyor Ali burada başladı.
Ya bir ay yalandan ya kendi çalışma Muay Thai çalıştım o kadar.
Ha.
O da olmaz.
Ama zev zevk alıyorsun abi. Ben içeride çok çalışıyorsun. Ben görüyorum.
Hadi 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 hadi.
Aferin lan.
Mevlüt bu sefer o yorgun, sen dinçsin.
Ya artık az oldu.
Son round. Ali tebrik ederim bu arada. Hakikaten kaliteli maç çıkarttın.
Ben şey düşündüm hocam. Nefesi kesilecek, yanlış düşüp bayılacak. Tecrübeli ya.
Ha ya.
Öyle düşündüm.
Atakan öyle dengesiz değil ya. Şey. En güvenilir Atakan. Mesela kaç tane net vuruş yakaladılar böyle şey. Yani kuvveti abartmıyorlar.
Atakan'ın direkleri ilk seneye göre daha daha iyi düşünüyorum hocam.
Evet.
Direkleri.
Çok güzel. Ben de tam onu söyleyecektim. Yakın mesafede tararken aparkat kollayın. Son elli saniye.
Bak direkleri iyi.
Çeneme çok yumruk yedim hocam.
He?
Çeneme çok yumruk yedim.
<laughs>
İki tane Mevlüt abiden bir tane de
Atakan zayıfmış.
Mev- Mevlüt'ün de eskileri çok iyi.
Güçlü de
Nasıl eldivenler güzel değil mi?
Direkleri sadece. Şu an diğerleri
Gerçekten mi?
Çok iyi hocam.
Ya boşuna demiyorum ben.
direkleri nasıl iyi?
Yani hem gördüm hem hissettim elden.
Kolu uzun olduğu için.
İyi, güle güle kullan.
Güçlü değil. Belki çok güçlü olmaz ama iyi.
Bu arada şu, e, eldiven konusunda şimdi Ali'ye de ben önerdim şimdi.
O anı alır.
E, eldiveni kendim de kullandım bir dönemde.
Ve tabii ki de benim kadar veya
Öyle bir ihtiyacınız olduğunda bana ulaşın, ben yardımcı olurum arkadaşlar size.
benim kadar hocam şimdi benim kadar iyi güçlü direkt atamaz ama o an için şey yapar.
Yani ekipman ihtiyacınız varsa tabii. Tebrik ediyorum gençler.
Şöyle de yapalım. Gel Ali, Ali gel, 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 gel. Dişliği çıkart. Gel ortaya geç sen. Tamam. Şimdi düşüncelerini söyle. Boksa, boksu anlat, ne bileyim bir şeyler söyle işte. Gel Atakan sen de. Sonra kapatayım. Biraz daha yanaş Ali. Tamam. Atakan sen de yanına geç. İlk önce tamam en küçük Ali. Yanaşın yanaşın birbirinize. Boksla ilgili bir şey söyle. Ne tavsiye edersin insanlara? Boks yapsınlar mı, yapmasınlar mı?
Ya boksu yapsınlar ama yani profesyonel olmasa bile, yani illa maça çıkacağım demese bile çıksınlar.
Evet, biraz da yanaş.
Hem fiziksel sağlıkları hem mental sağlıkları için. Yani burada bir nevi duygu boşalımı yapıyoruz. Yani mesela çok öfkeli bir insansak burada öfkemizi dışarı aktarabiliyoruz yani insanlara.
Öfke kontrolünü de sağlıyor.
Öfke kontrolü sağlıyoruz.
Teşekkür ederim. Sen söyle.
Ee, ben de şunu söylemek istiyorum. Bu yaptığımız spor gerçekten hem mental hem de fiziksel olarak bizi çok güçlendiriyor ve güzel arkadaşlıklar kurmamızı sağlıyor. Bakın burada da bir sparring yaptık.
Yani
Eğer size korkutucu geldiyse değil. Çünkü burada üç kişi bilinçli bir şekilde bunu yapıyoruz ve Ali ve Mevlüt gibi güzel arkadaşlar edindim. Teşekkürler.
Benim söyleyeceğim, bu spor bana kendime meydan okumayı öğretti.
konuşması çok iyi. Sparring'den daha iyiydi.
Bu kadar.
<laughs> Tamam, tebrik ediyorum.
Eksikleri kapattı.